Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ko- kocaman bir tren yolu yaptık arkadaşlar. Bunu size gezdireceğiz şimdi.
Hemen vagonu koyup üstüne binelim. Başlayalım.
Evet, çok hızlı değil ama yine de manzarası mükemmel. En hızlı şöyle manzarası şöyle izleyebiliriz.
Yavaş olsun diye öyle yaptık zaten. İzleyelim. Dağların içinden geçiyor, yer altından geçiyor.
En
Çok bilgi vermeyeyim de.
en sonunda daha iyi zaten.
Çok merdivenli yollar var.
Hı hı.
Arkadaşlar e, iyice izleyin diye yavaş yaptık.
Şöyle.
Arkadaşlar e, on on dakika falan sürecek galiba tahminlerimiz.
Çünkü yavaş. Bir de bayağı yaptık. Şimdi geçiyoruz.
Şimdi yer altına giriyoruz.
Evet, yer altına girdik. Bunları yapmamız zaman aldı. Bir an hızlandı arkadaşlar. Tabii şey olduğu için, yüksekten geçtiği için. Evet. Bu tür
Ne on dakikası şimdi bitiyor.
yani
Diğer taraftan da dinleriz. Ne kadar hızlı gidecek.
bir dakika oldu. Yani videoya başlatalı bir dakika yirmi yedi yirmi sekiz saniye.
Ben önceki videolarda da demiştim, bu diğer çocuk çok abartmayı seviyor. Gene abarttı yapacağım.
Neyse.
Ve diğer taraftan da dinleyelim bence.
Hı.
Geçtik. Diğer taraftan da mı gidelim? Yani başlangıç yerine derken tekrar yapalım mı?
Evet.
Bir tane daha yapalım. Hemen bitmesin video. Şöyle.
Ondan değil, diğer taraftan da bir yer.
Nasıl hızlı gidecek?
Arkadaşlar bayağı büyük görünüyor şuradan bakınca.
Ama çabuk.
Şimdi birazcık daha yavaş gidecek. Çünkü şuradaki e, yüksek aşağı doğru bayır olunca olmadı.
Bence eşit hızda gidecek.
Arkadaşlar çok uğraştık. Bunun hakkını da verin ne olur.
Ne olur arkadaşlar?
yirmi like.
yirmi like.
Arkadaşlar yirmi dakika uğraştık.
Ne olur?
Öyle.
Bayağı vardır yani.
Çok kısa sürdü ama yirmi dakika uğraştık.
Yani bu kadar kısa bir şey arkadaşlar. Ama içinde bayağı emek bulunuyor arkadaşlar. Bakın bayağı hızlandı. Ama bakın burada
Yavaş.
çok yavaş. Yine normal. Şuradaki şuradaki çizgiye bir gözlüğü andırıyor. Gözlüğün bir kısmı daha büyük yapmış.
Şimdi merdivenli noktaya gidiyoruz.
Evet. Ve bitti.
Ee, arkadaşlar videoya like, kanala da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.